İtalya'nın Lucca kentinde yapılan G yedi Dışişleri Bakanları Zirvesi'nden Rusya ve Suriye'ye yönelik yaptırımların genişletilmesi yönünde ortak bir karar çıkmadı. Bakanlar tüm ülkelerin Beşar Esad'ın Suriye'nin geleceğinde yeri olmadığı noktasında anlaştıklarını belirtirken Rusya'ya da Suriye konusunda ikili oynamayı bırakma çağrısı yaptı.
In questo momento eh, non vi è un consenso per altre nuove sanzioni come strumento efficace per il raggiungimento dell'obiettivo che ci poniamo innanzi.
Şu anda Suriye konusunda bizim nihai amacımıza ulaşma doğrultusunda etkili bir araç olabilecek yeni ve ek yaptırımlar üzerinde ortak bir karar çıkmadı. Yaptırımlar her zaman nihai bir sonuç olarak değil, bir araç olarak gözükmeli.
Le sanzioni non sono il fine, le sanzioni dal nostro punto di vista sono il mezzo, sono lo strumento per arrivare ad un obiettivo.
Bizim görüşümüze göre yaptırımlar bir amaca ulaşmak için kullanılan araçlardır. Zirvenin kapsamında düzenlenen Suriye özel oturumuna ise G yedi ülkelerinin yanı sıra Türkiye, Suudi Arabistan, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın da Dışişleri Bakanları katıldı. Oturumda söz alan A B D Dışişleri Bakanı Rex Tillerson, Rusya'ya olan çağrılarını şöyle dile getirdi.
I think it is, it's clear to all of us that the reign of the Assad family is coming to an end.
Sanırım şu hepimiz için çok açık. Esad ailesi yönetiminin sonuna geliyoruz.
We want to create a future for Syria that is stable and secure.
Bir Suriye için istikrarlı ve güvenli bir gelecek yaratmak istiyoruz. Bu sayede Rusya da bu geleceğin içinde kendine yer bulup önemli bir rol oynayabilir.
And so Russia can be a part of that future and play an important role.
Veya Rusya kendisinin uzun vadede çıkarlarına hizmet etmeyecek bu grupla ortaklığını sürdürebilir.
Or Russia can maintain its alliance with this group, which we believe is not going to serve Russia's interests longer term.
Bu toplantı hem Mayıs sonunda yapılacak G yedi Liderler Zirvesi hem de Tillerson'ın Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmesi öncesi tarafların duruşunu belirlemesi açısından hayli önem taşıyor.